Çay demlidir. Çay demlidir, su koy ver. Bakın bunu nasıl, kime yazmışım. Oyun var oyun içinde. İyi kötüyü seçin de. İyi kötüyü seçin de. Kahveci çay koy ateşe. Çay demlidir, su koy versin. Çay demlidir, su koy versin. Çay içerim yudum yudum. Zamanlar gelir zıkkım zıkkım. Zamanlar gelir zıkkım zıkkım. Lokma oldu düğüm düğüm. Çay koy ateşe Cumalı. Çay koy ateşe Cumalı. Bakın bu kıtanın diğer de şeyini nasıl yazdım. Çay içerim yudum yudum. Zamlar gelir zıkkım zıkkım. Lokma oldu düğüm düğüm. Çay koy ateşe Cumalı. Sigaralar duman duman. Çaylar ise içim içim. Söyle Cumalı, çay versin. Çay demlidir, su koy versin. Çay demlidir, su koy versin. Cumalı, sen nerelisin? Iğdır Melekli köyünden. Sana selam getirmişim. Çay demlidir, su koy versin. Çay sohbetine doyamadım. Çay demlidir, su koy versin. Ben çay içerek yazarım. Karslı Cemal Gökçe yazar.